Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. Sünnete özgü olarak ele alacağımız dört farklı taksim vardı. Bunların birincisi ittisal, yani Allah Resulü'nden bize ulaşması itibariyle sünnet. Bu da mütevatir, meşhur ve ahad olmak üzere üç kısma ayrılır dedik. Geçen dersimizde ravide bulunması gereken temel vasıflardan bahsettik. Ravide bulunması gereken temel vasıflar akıl, zapt, adalet ve Müslümanlık olmak üzere dört şart vardır dedik. Bugün nasip olursa ikinci kısım olan haberde inkıta, yani rivayetin kesintiye uğraması itibariyle sünneti konuşacağız. Yani rivayet olunan hadis bizden ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar vasıl ve muttasıl olursa o hadise hadisi müsnet veya hadisi muttasıl denir. Eğer böyle muttasıl ve müsnet olmazsa o vakitte o hadise hadisi munkatı denir. Bu da zahir ve batın olmak üzere iki kısmı ayrılır. Ondan bahsedecek. Buyuruyor ki: وَالثَّانِ ikinci taksim fil inkıta'i, inkıta yani rivayetin kesintiye uğraması itibariyledir. وَهُوَ nev'ani, bu da iki kısımdır. Zahirun ve batinun. Zahiri inkıta, zahiri kopukluk, yani buna maddi kopukluk diyoruz. Bir de batini, manevi inkıta, manevi kopukluk. Emme zahiru, zahiri kopukluğa gelince fel murselu minel ehbari, mürsel olan haberlerdendir. Mürsel haber demek ravinin kendisiyle peygamber arasındaki kimseleri zikretmeksizin Peygamberimiz şöyle buyurdu diyerek doğrudan Resulullah'tan rivayette bulunmasıdır. Mesela tabiinden bir zatın kendisiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasındaki bir vasıtayı, yani sahabiyi terk etmesine irsal denir ve böyle bir hadise de mürsel denir. Mesela ravi asr-ı nübüvveti idrak etmediği halde doğrudan doğruya Resulullah şöyle dedi dese bu bir mürsel hadis olur.
Peki mürsel hadisler alel itlak kabul olunur mu? Yani bunlar bir hüküm hakkında senet ve hüccet olur mu? Ondan bahsediyor. Ve huve, bu mürsel hadis, inkâne mines sahabiyyi, eğer mürsel haber sahabi tarafından rivayet edilmişse yukbelu bil icma'i, bunun kabul edileceği konusunda icma vardır. Ve minel karni thani ve thalithi, ikinci ve üçüncü nesiller yani tabiun ve tebi'ut tabi'in tarafından rivayet edilen mürsel haberler ise kezalike indena, bize göre yine makbuldür. Ve irsalun min duni haulâi, bunların yani ikinci ve üçüncü nesillerin dışındakiler tarafından rivayet edilen mürsel haberler kezalike indel Kerhiyyi hilafen li İbni Ebanin, İmam-ı Kerhi'ye göre bunlar da hüccet olmakla birlikte İhsan bin Eban bu konuda farklı düşünmektedir. وَالَّذ۪ي اُرْسِلَ مِنْ vecihin ve üsnide min vecihin, bir açıdan mürsel olarak gelen, bir açıdan da müsnet olarak gelen hadisler ise makbulun indel ammeti, alimlerin geneli tarafından hüccet olarak kabul edilir. Toparlayacak olursak mürsel haberler dört türlüdür. Birincisi mürseli sahabi. Mürsel haber sahabi tarafından rivayet edilmişse bunun hüccet olacağı hususunda icma vardır. İkincisi mürseli karnı sani ve salis. İkinci ve üçüncü nesiller yani tabiun ve tebi'ü tabi'in tarafından rivayet edilen mürsel haberler bu bize göre makbuldür. Ancak Şafi'ye göre kabul olunmaz, red olunur. Üçüncüsü ikinci ve üçüncü nesillerin dışındakiler tarafından rivayet edilen mürsel haberler. Bu kısım Hanefilere göre muhtelifun fihtir. Dördüncü kısım ise bir açıdan mürsel olarak gelenler, başka bir açıdan müsnet olarak gelen hadisler. Bu ise alimlerin geneli tarafından hüccet olarak kabul edilir. Ve emmel batinu, batini manevi inkıta, kopukluğa gelince fe in kâne li noksanin fin nakili, eğer nakleden kişideki eksiklikten kaynaklanıyorsa fehuve ma zekerna, bunun hükmü daha önce belirttiğimiz gibidir. Yani geride biz bir ravide bulunması gereken temel vasıfları İslam, akıl, adalet ve zapt olarak ifade ettik. Bunlardan biri bulunmayan kişinin rivayeti makbul değildir dedik. Ve inkâne bil ardı, eğer hadisteki kopukluk kendisinden daha kuvvetli bir delile arz edilmekten kaynaklanıyorsa Bi en halefel kitabe, yani kitaba muhalif olmuşsa, evis sünnetel ma'rufete veya meşhur sünnete aykırı ise, evil hadisete veya bir vakıaya, umumul belvaya muhalif oluyorsa, ev a'rada anhu'l e'immetu mine's-sadril evveli ya da ilk nesilden olan imamlar yani sahabi müçtehitler kendi aralarındaki fıkhi tartışmalarda bu rivayetten yüz çevirmişlerse kâne merdûden munkati'an eyzan, aynı şekilde bu tip hadisler de munkatı kapsamında görülüp reddedilir. Toparlayacak olursak bir hadisin ravileri tamamen zikredilmekle beraber bazen senet ve metinde o hadisin sıhhatini zedeleyici bir durum mevcut olabilir. Hanefiler hadisin sıhhatini zedeleyici bu duruma batını inkıta derler. Bir hadisin senedindeki ravilerden birinde adalet veya zapt vasıflarından biri eksik olursa veya hadisin metni Kur'an'ın bir ayetine veya meşhur bir hadise muarız olursa bu hadis batını bir inkıta ile munkatı bulunmuş olur. Mesela kitaba muhalif olarak gelen hadise örnek Fatıma binti Kays'ın rivayet ettiği hadistir. Nitekim o bain talakla boşandığında aleyhissalatü vesselam Efendimizin kendisi için nafaka tayin etmediğini belirtmiştir. Halbuki Hanefilere göre bu hadis eskinuhunne min haythu sekentum, onları imkanınız ölçüsünde kendi oturduğunuz yerde oturtturun ayetine sarahaten aykırı bulunmuştur. Meşhur hadise örnek ise aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir hadiste sadece bir şahidi dinlemiş, bir de davacıya yemin ettirerek hüküm vermiştir. Halbuki bu hadis ondan daha kuvvetli ve daha meşhur olan el beyyinetu alel müdde'i vel yeminu ala men enker, beyyine getirmek davacıya, yemin ise davalıya düşer hadisine sarahaten muarız bulunmuştur. Yine metinde el hadise olarak belirtilen husus diğer Hanefi usul eserlerinde umumul belva diye isimlendirilen bir terim olup herkesi ilgilendiren, herkesin hükmünü bilmek durumunda olduğu hususlar demektir. Hanefilere göre herkesin bilmesi ve yaygın olarak nakledilmesi gereken konularda haberi vahid kabul edilmez. Mesela buna örnek olarak Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadiste aleyhissalatü vesselam Efendimizin namazlarda besmeleyi cehren okuduğu rivayetidir. Halbuki bu hadisi diğer sahabiler nakletmemişlerdir. Eğer besmeleyi namazlarda cehren okumuş olsaydı bu durum diğer sahabiye gizli kalmazdı, onlar da rivayet ederlerdi.
Yine müçtehit sahabi efendilerimiz kendi aralarındaki fıkhi tartışmalarda bir rivayetten yüz çevirmişlerse ve onu delil olarak kullanıp gündeme getirmemişlerse onunla da amel edilmez. Mesela boşamada kocaya, iddette kadına bakılır şeklindeki rivayet, sahabi efendilerimiz bu konuda ihtilaf ettikleri halde hiç kimse böyle bir hadisi delil olarak kullanmamışlardır. Dolayısıyla batını, manevi kopukluk da iki şekilde olur. Birincisi nakleden kişideki eksiklikten kaynaklanıyorsa, yani adaletinde, zaptında bir problem varsa bu hadis kabul edilmez. İkincisi ise hadisteki inkıtah kendisinden daha kuvvetli bir delile arz edilmekten kaynaklanıyorsa yine bu hadisle amel edilmez. Ve thalithu, gelelim üçüncü taksime, fi beyani mahallil haberi, haberin mahalli, konumu, bulunduğu yerin beyanı hakkında haber ki ellezî cu'ile fihi hücceten, haberi vahidin kendisinde hüccet kılındığı konum itibariyle taksimdir. Yani sünnete özgün kısımların üçüncüsü haberi vahidin hangi konularda hüccet olarak kabul edileceğini beyan eder. Bir haber vardır, bir muhbir, bir de mahallil haber vardır. Burada mevzu bahis olan haber mutlak haberdir. Yani gerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den varid olsun, gerekse başkasından varid olsun fark etmez. Haberden maksat da haberi vahiddir. Mahalli haber ise ya hukukullah'tır veya hukukul ibad'dır. Yani haberi vahid bu açıdan Allah hakkı ve kul hakkı ile ilgili konular olmak üzere iki alanda söz konusu olabilir. Fe in kâne min hukukillah, eğer haberi vahid Allah hakkı ise yekûnu haberul vahidi fîhâ hücceten, haberi vahid bu konuda hüccet olarak kabul edilir. Yani Allah haklarına ilişkin bir konuda haberi vahid hüccet olarak kabul edilir. Hilafen lil kerhiyyi fil ukubati, İmam-ı Kerhi ise buna muhalif görüş belirterek cezalara ilişkin konularda haberi vahidi hüccet olarak kabul etmez. Dolayısıyla hukukullah, ibadet ve ukubat olmak üzere iki kısımdır. Hukukullah'tan ibadet kısmı şartları bulundukça haberi vahid hüccet olarak kabul edilir. Fakat ukubat kısmı muhtelefun fihtir.
Binaenaleyh İslam, akıl, zapt ve adalet şartları mevcut olmak ve haber kitap ve sünnete muhalif bulunmamak şartıyla haberi vahid ile sabit olur. Mesela bir kimse öğle namazını bitirdikten sonra birisi gelip sen namazı iki rekat kıldın diye haber verse, eğer muhbir rivayet şartlarına cami olursa namazı iade ve ikmal lazım gelir. Diğer ibadetlerde de durum böyledir. Hukukullah'tan ukubat kısmı ise haberi vahid ile subutu muhtelefun fihtir. Mesela zina, içki, iftira ve hırsızlık haddi gibi hududu şer'iyye haberi vahid ile sabit olur mu olmaz mı? Bunda ihtilaf edilmiştir. Bir adam filan şarap içti veya filan zina etti diye haber verse, acaba bu haberle o adam hakkında haddi şurup veya haddi zina tatbik caiz midir değil midir? İmam Ebu Yusuf'a göre ukubat dahi haberi vahid ile sabit olur. Çünkü iki kişinin şehadetiyle kısas sabit oluyor. Halbuki iki kişinin haberi haberi vahiddir. Fakat müteahhirin ulemaya göre haberi ahad ile ukubat sabit olmaz. Ve in kâne min hukûkil ibad, eğer haberi vahid kul hakkına ilişkin ise mimma fihi ilzamun mahzun, kendisinde sırf ilzam bulunan, yani bir kimse hakkında bir şeyi bağlayıcı kılmaya ilişkin olan bir haber ise yüştaratu fiha sairu şurutil ehbari, haberle alakalı bütün şartlar orada aranır. Neyle beraber? Ma'al adedi ve lafzı şehadeti vel vilayeti, haber verenlerin belli bir sayıya ulaşması, haber verirken şahitlik sözcüğünün kullanılmış olması, haberi veren kişinin velayet şartlarını taşıması gibi şartların yanında haberlere ilişkin diğer hususlar da şart koşulur. Mesela bir kimse bir evi satın alsa, satan kişi de bunu inkar etse, satın alan kişi de iddiasını bir çocukla veya bir köleyle ispata kalkışsa kabul olunmaz. Çünkü bey alışveriş ilzam icap eden akitlerdendir. İlzam icap eden akitlerde ise velayet şarttır. Çocuk ve köle ise velayete ehil değildirler. Muhbirde velayet şart olduğu gibi lafz-ı şehadet de şarttır. Muhbir şehadet ederim ki evi sattı diyecek. Bu da haberi tekit için lazımdır. Ve yine velayet ve lafz-ı şehadetle beraber imkan olursa adet de şarttır. Her ne kadar bir kişinin, iki kişinin haberi de haberi ahaddan sayılır ise de fakat bey' ve icare gibi ilzam icap eden akitlerde bir kişinin haberi kafi değildir. Bu gibi akitlerde haberi tekit ve takviyeye ihtiyaç vardır. Dolayısıyla en az iki şahide ihtiyaç vardır.
Ve in kâne la ilzame fihi aslen, eğer haberde asla ilzam boyutu yoksa, yani haber bir şeyi bir kimse hakkında bağlayıcı kılma özelliği taşımıyorsa, yethbutu bi ehbaril ahadi bi şartı temyizi dunel adaleti, haber veren kimsenin mümeyyiz olması şartıyla bu konular haberi vahidle sabit olur. Bunun için haber veren kişinin adalet sahibi olma şartı aranmaz. Yani hediyeler, emanetler ve vekalet gibi kendisinde asla ilzam olmayan şeylerde temyizden başka şarta lüzum yoktur. Bunlar haberi vahid ile sabit olurlar. Bunlarda muhbirin yalnız mümeyyiz olması, yani kârını zararını fark edebilmesi kafi olup adalet, İslam, buluğ, adet ve lafz-ı şehadet gibi şartlara lüzum yoktur. Çünkü bu akitlerde asla ilzam yoktur. Mesela bir mümeyyiz çocuk bir şahsa gelerek seni filan adam filan işe vekil tayin etti veya şu hediyeyi sana gönderdi veya filan kimse sana şu parayı gönderdi, şunu sana emanet etti dese bu haberler muteber olur. Fakat 4 yaşındaki bir çocuğun bu gibi haberleri muteber olmaz. Çünkü mümeyyiz değildir. Ve in kâne fîhî ilzâmun bi vecihin dûne vecihin, eğer bir açıdan ilzam boyutu varsa, yani haberde bir açıdan bir kimseyi yükümlü kılma durumu söz konusu ise yüştaratu fihi ahadu şatrayı şehadeti inde Ebi Hanifete rahimehullah, İmam-ı Azam Efendimiz'e göre bu durumda şahitlik şartlarının yarısı olan sayı ve adalet sahibi olma özelliğinden biri dikkate alınır. Yani vekili azletmek, mezun olan bir kimseyi men etmek, şirketi feshetmek gibi kendilerinde bir cihetten ilzam olup diğer cihetten ilzam olmayan şeylerde İmam-ı Azam Efendimiz'e göre muhbir fuzuli ise adet yahut adalet şarttır. Muhbir vekil veya Resul ise bunda adet veya adalet şart olmayıp haberi vahid kabul olunur. İmameyn'e göre ise bu üçüncü kısım kendisinde asla ilzam olmayan ikinci kısım gibidir. Toparlayacak olursak mahalli haber hukuku ibad olursa üçtür. Mahalli haber ya kendisinde ilzam mahsa bulunan ukubattır yahut kendisinde hiç ilzam yoktur veyahut min vecihin ilzam bulunan ve min vecihin bulunmayan ukubattan olur. وَالرَّابِعُ ف۪ي بeyani nefsil haber. Dördüncü taksim mahiyeti açısından haber. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkam ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.